Arkadaşlar hepiniz tekrar hoş geldiniz. Seviye yükseltmemiz gelmiş bulunuyor. Cosmic Ghost Rider'ımızı R iki atma zamanı geldi. Çok heyecanlıyım. Hiç kaybetmeden, zaman kaybetmeden hemen koşuyoruz Kozmik'imize arkadaşlar. Şurada önce beş yıldızlar var yeni açtığım. Onları hemen bir seviye ikiye atalım. Ee, düzeltiyorum. bir yirmi beş yapalım. Bunlar bir aradan çıksın. Sonra gidelim hayaletimizi, hayalet sürücümüzü R iki yapalım. Keyfimize bakalım. iki gündür, üç gündür seviye yükseltme gelsin diye vallahi resmen artık yağmur duasına çık çıkar gibi seviye yükseltme duasına çıkacaktım. Şükür geldi. Hemen şu beş yıldızları bitirip oraya geçmek istiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi burada beceri var mı? Beceri yoksa aha da gitti. Seni gidi hain dondon. Gel buraya, kaybolma bir yere. Hemen hızlı hızlı yapıştırıp devam ediyoruz. Bu arada bayağı yeni beş yıldız açmışız. Farkında olmadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bir de yükselttik. sekiz tane beş yıldız açmışız yeni. Gayet güzel. Ee, en çok da Venom'u açtığıma sevindim. Venom bu şövalye bölümünde çok işe yarıyor arkadaşlar. Şu üstüne takviye açma muhabbeti olan bölümde rahatça işimizi hallederiz orada. Başka bir de varyant altıda iş görecek. Onun dışında da bilmiyorum başka nerelerde lazım olur ama ben Venom'u severim. Eskiden beri severim. Sasquatch da iyi oldu. Bunun diriltmesi de var elimde. Bu da muhtemelen dört elli beşe kadar gidecektir. Ama hemen yakın zamanda olacak bir şey değil. Elimde çok güzel kafa altı yıldızlar var. Önce onları bir R iki atmam lazım. Herhalde bir on tane altı yıldız R iki'm olacak toplamda. bir iki ay içerisinde. Veya üç, bilemiyorum artık, işte zamana bağlı. T beş toplama hızımıza bağlı. Böyle yapsak da oluyor. İzoları ziyan etmeyelim. İzolar kıymetli. beş altmış beşlerim var arkadaşlar. Void'i hazırladım. Bir aydır Void iki yüz kopya maksimum seviyede bekliyor beş altmış beş ama bir hayalet geldi. Bir Ghost Rider geldi. Bir e, Magneto geldi altı yıldız. E şimdi bunlar R iki istiyorlar. Bağıra bağıra R iki istiyorlar. Bunlar dururken beş altmış beş atamam. Çok sevdiğim karakterler. Deli divane karakterler. Önceliği bunlara veriyorum. beş altmış beş atamıyorum o yüzden. beş altmış beşler, beş altmış beşler bekliyorlar. İnşallah onlara da sıra gelecek.
T beş az geldi bu yılbaşı etkinliğinde açtığımız yüz tane kristalden T beş az geldi. Yani ben bir yalan yok, on on iki tane kadar bekliyordum. iki buçuk T beş çıktı. iki buçuk T beş çıkınca bizim beş altmış beş atma hızımız ve hayalimiz ne yazık ki patladı. İzo konusunda, altın konusunda sıkıntı yok arkadaşlar. Daha açılmamış elimde dört yıldızlar var. İzolar ziyan olmasın diye artık açacağım yeni dört yıldız kalmadı. Yani yeni oyuna eklenen karakter ve özel etkinliklerden, kristallerden çıkanlar dışında beş altı tane bir eksiğim var. O yüzden yeni dört yıldız gelmeyeceği için dört yıldızları boşuna açıp izoları satmak zorunda bırakmıyorum kendimi. İzoları biriktireceğiz. Sıkıntıya düşmemek için zaman içerisinde. Şimdi, şimdi, şimdi. Abi bu neyi kullandı? Ha, daha önce mi kullandık? Neyse tamam, yapıştır. Şuradan bir tane gelsin. Var mı küçük? Küçük yok. Anulus da kopyaladık. Bu da, bu da kesinlikle dört elli beşe kadar gidecek. Hiç yoktu elimde arkadaşlar. İki defa üst üste açtım. Fantastik öyle. Hiç yoktu elimde. Biliyorsunuz ee, on tane öne çıkan açtım. Çoğu oradan geldi. Bu minik kuşların. Çok da iyi oldular. Elimdeki beş yıldızları saymadım ama herhalde bir yüz otuza yaklaştı arkadaşlar. En son yüz on yedi idi yanlış hatırlamıyorsam. yüz on yedi tane beş yıldızım vardı. sekiz tane açtım. yüz yirmi beş civarı elimde beş yıldız var. Şu yükseltmeleri yükseltmeleri bitirip biraz gameplay'leri çektikten sonra bin altı yüz gibi olmadı bir seviye yükseltme daha yapıştırırız. Neyse bundan sonraya bırakayım şimdi. Bununla uğraşmayalım. Bir rütbe attık yeter. Buna da birazcık tekno getirelim. Aha yetmedi. Enteresan. Şöyle yapayım. Hepsini tekno getirmeyeyim. Teknolarında dibini getirmeyelim. Şöyle yapalım.
Vay arkadaş, azıcık daha seçsek olacakmış. İki tane falan daha tekno seçsem tamammış. Üç tane. Veya dört tane. Şu temelleri aradan çıkartalım. sekiz bin altı yüz elli altı. Ben, bana da bu kahraman puanı en düşük altı yıldızlar geliyor ya. Bu kader gibi bir şey oldu artık. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere. Minik kuşum benim, yükseltelim. Kozmik hayalet sürücü. Vay be. Bunu gördükçe kendimi çok şanslı hissediyorum. on yedi bin beş yüzlükler de var. Ya boşver, kullan gitsin. Kefenin cebi yok. Ne yapacağız? Sakla sakla on yedi bin beş yüzlükte aynı şey. yirmi yedi bin beş yüzlükte aynı şey. Kaça çıkıyor on yedi bin beş yüzlükler? yirmi altı bin iki yüz elli. Çok iyi. Vallahi çok iyi. iki yüz oyla elli bin yükseltiyorsun. Ne kadar güzel. İşte kavama yalvar yalvar en sonunda duydu sesimizi. yedi yüz, yedi yüz elli yok yetmiş beş yok yüz yirmi beş yok sekiz yüz yirmi beş. Ya bundan karakter mi yükselir arkadaşlar? Bir seviyede yirmi sekiz bin otuz bin istiyor. kırk bin isteyecek ilerleyen bölümlerde. Nasıl bitecek? Bir eziyete dönüşüyor seviye yükseltme. Getir işte şöyle on yedi bin beş yüzlükleri çat çat adam atsın geçsin. Bir seviye yükseltme yapıyoruz kırk beş dakika. Ya daha bizim açtığımız beş on tane yeni karakter. Yapıştır gelsin. Bu Joe Vahale vardı. Geçen sene yedi bin tane bu büyük hediye kristalinden açtı arkadaşlar. yedi bin tane. İzlemeyen varsa izlesin. Manyak bir şey. Yani o yedi bin tane kristalin içinden kaç tane altı yıldız çıkmıştı? Yani bütün altı yıldızları, beş yıldızları hepsini tamamlamıştır. Biz yüz tane e, kristal içinden beş altı tane altı yıldız, on on beş tane beş yıldız açıyoruz. Yani bunu yedi binle çarptığın zaman o kristali püf, muazzam şeyler çıkar. Akıllara zarar. Nasıl yükseltecek o adam onu? Aylar yıllar sürer. Sadece yükseltmesi. O yüzden bu yüz yirmi beşlik, yüz yirmi beşlik bunlar tırışka. Belli seviyeden sonra o izoların oyunculara, yüksek seviye oyunculara kesinlikle ve kesinlikle çıkmaması lazım. Şuradan Bu izolardan da atmamız gerekecek arkadaşlar. Bunlarda da sıkıntı var. Tekno, tekno kesinlikle atmam lazım. Aynen olmadı. Şuradan bir tekno daha yapıştırırız bu bitince. Şunu bir bitirelim önce. S dörtler çöpe gitmesin. Bir sonraki seviye yükseltmeye de saklayabiliriz ama varsa imkanımız şimdi de atabiliriz. Şu temellerden biraz harcayalım. Az kaldı sanırım. Bitmek üzere kozmikimiz. Oo, otuz beşmiş, yok ya, nereye az kaldı. Pardon. Prestije girecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Benim elimde ee, en yüksek prestij karakterleri yok şu an. Prestij listemi oluştururken. Belki prestije girebilir, emin değilim. Prestijim biliyorsunuz on bin civarında. Bakalım bu. Gerçi şu an onu göremeyiz. Dışarıdan birisiyle bir gözle hesapla bakmamız lazım. Ne durumda olduğunu görmek için ama bakalım az çok fikir verir bize yine de bize. Evet, son seviyesi bitmek üzere artık. Şimdi şu temellerden birazcık tüketebiliriz. Cosmic Ghost Rider'ımız da altı yıldız R iki rütbesine ulaşmış bulunuyor. Umarım ve dilerim çok kısa bir zaman içerisinde bunu R üç atarız diyeceğim ama elimde en az S beşte ko-, e, Kozmik'ten var arkadaşlar. Yani yok denecek kadar az. iki bin parça mı dört bin parça mı öyle bir şey. Diğerleri yirmi yirmi beş bine geldi ama bu mini kuş çok düşük. Evet, on altı bin beş yüz altmış da şu an elimdeki en yüksek ikinci kahraman puanına sahip karakter ama tabi dediğim gibi Prestige'de Dragon ve Blade'i geçeceğini zannetmiyorum. Corvus da geçeceğini zannetmiyorum. Omega'yı da geçemez. Yani zor. Bunların kopyaları yüksek. Neyse, biz şuradan bir tekno atalım bakalım. Teknolardan neler var? Teknolardan bir demet. Atacak tekno yok ya. Niye atayım kardeşim ben buradan ya? Vallahi çok çirkin. Gerçekten çok çirkin. Neyse arkadaşlar, ben bunu şimdi atmayacağım. Bir süresine bakalım. Bir dahaki sefer atarım. Nasıl olsa atabiliyorum. dört gün içerisinde yeni yükseltme gelir. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ama alttakilerin süresi on üç günmüş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tekno var silinen. Nereye gittin ya, dur. sekiz tane tekno için üç tane üç kırk beş ya da dört tane iki otuz beş atmamız lazım. Ki daha bilim var, daha beceri var. Onlar da siliniyor. Yani bir, bir yedi sekiz tane yükseltme yapmam lazım. Bunu ben haftaya bırakayım. Bakarsınız Warlock Marlock gelir, direkt yapıştırırız dört elli beşi. Teknolar böylece sıyrılır gider. Şimdi gidelim bir ne kadar yükseltme yapmışız. Puanımıza, muanımıza bakalım. iki yüz on dokuz K'lık bir yükseltme yapmışız. Seviye yükseltmede hesabımız nerelere gelmiş ona da bakalım. Global sırayı göster bakalım. Ey kabam. yedi bin dokuz yüz seksen dört. Bu benim hesabımın görmüş olduğu en yüksek rakam. İlk defa yedi binli rakamlara, ilk sekiz binin içine girmiş oluyorum. Ee, şimdi bölgeye bakalım. Bölgede de iki yüz yetmiş beş. Burada ilk üç yüzün içindeydim zaten. iki yüz seksen küsür bir şeylerdeydim. iki yüz yetmiş beş olmuşuz. Arkadaşlara bakalım. Arkadaşlar arasında neler olmuş, neler bitmiş. Ali Kozan her şeyi tüketti. beş yüz elli dörde geldi. Biz beş yüz kırk ikideyiz ama elimde en az bir on K'lık daha yükseltecek malzeme var. Şimdilik beş yüz kırk ikide duralım. Ali Kozan bekle beni, geliyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ama gitmeden önce şu kozmiki gösterelim. R iki hali nasıl? Merak eden arkadaşlar için otuz bin altı yüz elli dört savunma, dört bin iki yüz yirmi altı saldırı puanı var. Kopya halini de göstereyim. Ee, beş adet yargılamaya ulaştığında tetiklenen güç kilidi zayıflatıcısı altı saniye boyunca bin üç yüz doksan sekiz hasar veren bir adet lanetleme zayıflatıcısına yükseltir diyor. Böyle bir özelliği var. Elimizde bunun eşyası yok. Olsa da bassak yirmi yedi kopyada bekliyor. Aynen. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. En kısa zamanda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.